Günaydın aşkım.
Ya bırak Ferhunde, uzak dur benden.
Şevket. Yapma ne olur bak çok kızdım biliyorum ama...
Kızmak mı? Kızmak çok hafif kalır Ferhunde. Ben seni tanıyamıyorum. Nasıl böyle bir şey yaptın anlayamıyorum.
Bizim için yaptım. Ne oldu, dünya mı battı? Kimsenin ruhu bile duymadı.
Bugün herkes duyacak. Bankaya gider gitmez ilk iş bütün hesapları ortaya dökeceğim. Müdüre her şeyi anlatacağım. Krediyi iptal ettireceğim.
Sakın. Ne olur ölümü gör böyle bir şey yapma Şevket lütfen. Bir daha olmaz söz veriyorum.
Bir daha mı?
Bak Gülşen işinden olur. Senin de siciline işlenir. O kının altına sen de girersin. Ne olur yapma.
Her şeyi göze aldım. Gerekirse istifamı da veririm.
Sonra ne olacak Şevket? Baban, annen, kızlar, biz. Konuşmazsan olay kapanır gider. Söz, aldığım parayı da geri veririm. Yaman Bey'le de Oğuz Bey'le de bir daha görüşmeyiz. Ama olay ortaya çıkarsa Yaman Beyler de seninle uğraşır bak söyleyeyim. Boşuna gümbürtü koparma. Eğer söylemeseydim zaten haberim bile olmayacaktı. Yine bilmemiş ol. Gülşen'e de öğrendiğini söyleme.
Bırak beni ya.
Şevket, seni gerçekten bırakmamı istiyor musun? Beni affet ne olur. Hata ettim. Bizim için yaptım ama hata ettim. Ne olur aşkım lütfen.
Her durumda o parayı götürüp geri vereceksin. Anladın mı? O para iade edilecek.
Peki.
Kirletme üstünü başını değil mi ablacığım?
Tamam.
Ayşe hazır mısın?
Evet.
Hadi o zaman. Babacığım. Ya dün gece ben çok özür dilerim. Ya o kadar da içmemiştim ama çarptı nasıl olduysa.
Tamam, mesele yok. Ara sıra olur öyle şeyler. Ama aslanı kediye boğdurmamak lazım.
Haklısın. Hoşça kal baba.
Kız, Allah zihin açıklığı versin.
Hoşça kal hayatım. İyi işler.
Hadi abi.
Size kahve yapayım mı babacığım?
Sağ ol, istemem.
Abinin elini bırakma mi kızım?
Anne, kredi kartlarını ödedik değil mi?
Ee, şey ödeyeceğim yavrum.
Anne günü geçti.
Ha, öyle mi? Halledeceğim bugün.
Ben de biraz sıkışım da arabanın kredisi falan. Yoksa...
Tamam çocuğum, biliyorum. Halledeceğim, merak etme.
Peki.
Hadi yavrum. Allah'a emanet ol yavrum. Hayırlı işler.
Hadi gel.
Kendini hiçbir şey için üzme evladım. Hadi kızlar, geç kalıyorsunuz.
Aha.
Babacığım.
Teşekkür ederim kızım.
Afiyet olsun.
Benim kahvemi içmek istemediniz. Hayriye anne mutfakta mı?
Fikret, şu suratsıza sor bakalım. Şevket'in ütülenecek bir şey var mıymış? Ütü yapacağım kızım.
Ütülenecek bir şey yok anneciğim.
Ha, sen miydin? Ben...
Önemli değil. Bana kızgın olduğunuzu biliyorum. Ayıp ettim, özür dilerim.
Evladım, ben sizin hep iyiliğinizi istiyorum kızım.
Biliyorum. Affettiniz mi beni?
Ne bu?
Kredi kartları için alın lütfen.
Aa, yok, dünyada olmaz. Aa, yok, yok, hayır.
Lütfen anne, lütfen alın. Ha Şevket ha ben.
E, koy onu yerine, istemem. Ben halledeceğim.
Niye inat ediyorsunuz? Vallahi darılıyorum. Siz ödeyin, faiz işlemesin. Ben de sizin kızınız değil miyim?
Yo yo, alamam.
Lütfen dedim aa.
Ee, borç olarak alıyorum ama.
Tamam, öyle olsun. Aramızda.
Anne ne yaptın?
Zorla verdi. Kartlar için. Vereceğim geri. Aa, kapı. Aa, hoş geldin Nehir Hanım. Ah.
Günaydın. Sabah sabah rahatsız ediyorum.
Aa, rica ederim, geç canım.
Hoş geldiniz Nehir teyze.
Hoş bulduk yavrum.
Geç içeri canım.
Hı hı.
Oo Nehir Hanım.
Kusura bakmayın, böyle habersiz rahatsız ettim.
Rica ederim.
Otursana şekerim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Ne içersiniz? Çay koyayım mı?
Ee,
Ay sorulur mu kızım? Koy getir.
yok yok, otur Allah aşkına. Hiçbir şey içmem. Çok kalmayacağım.
Ben içeri geçeyim de siz de rahat rahat konuşun.
Ali Rıza Bey, kalkmayın lütfen. Aslında sizinle konuşmaya geldim.
Hayırdır inşallah.
İnşallah hayır olacak. Bu akşam Sedef'i istemeye geliyorlar.
Aa, ay ne güzel, ne güzel. Kim istiyor çocuğu tanıyor muyuz?
E, tanıyoruz sayılır, mahalleden, yabancı değil.
Aa.
Peki Sedef ne diyor?
O da kabul etti, yani istiyor.
Ay canım, fındık kızım benim.
Hayırlısı olsun.
Görüyor musun bak? Bizim kızlar evde kaldı, Sedef gidiyor.
Hepsinin hakkında hayırlısı. Sizden bir ricam olacak Ali Rıza Bey.
Estağfurullah, buyurun.
Malum bizim başımızda bir büyüğümüz erkeğimiz yok. Benim de elim ayağım birbirine dolanıyor. Rica etsek bu akşam uygunsanız Hayriye Hanım'la beraber evin büyükleri olur musunuz?
Sedef'i bizden isteyecekler ha? Hay Allah.
Eğer kabul ederseniz beni çok sevindirirsiniz. Olur mu Ali Rıza Bey?
Neden olmasın? O da bizim kızımız sayılır.
Ah, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.